Eskiden huzur vardı, neşe bu memlekette. Sevgi vardı, saygı büyük küçükte. Endişe, gam, tasa yoktu kimsede. Eskiden, eskiden, çok çok eskiden. Doğruluk, dürüstlük bir prensipti. Yardım, dayanışma nefsi değildi. Sağ elin verdiğini sol el bilmezdi. Eskiden, eskiden, çok çok eskiden. Derdime dermandı gönül insanı. Tatlı sözü, güler yüzü içten gelirdi. İstemeden verirdi, halden anlardı. Eskiden, eskiden, çok çok eskiden. Baba yuvasına haram sokmazdı. Evlat babasının sözünü tutardı. Mutluluk haneden eksik olmazdı. Eskiden, eskiden, çok çok eskiden. Anne, baba, dede bir aradaydı. Çocuklar huzurlu, mutlu yaşardı. Büyüğü severdi, küçük sayardı. Eskiden, eskiden, çok çok eskiden. Ahde vefa, sadakat bir meziyetti. Yalan ve hırsızlık kalbe girmezdi. Gıybet, dedikodu hiç gözükmezdi. Eskiden, eskiden, çok çok eskiden. Tek bir maaş bile bize yeterdi. Çocuklar evlere, yurda giderdi. Helal haram bilir, sevgi beslerdi. Eskiden, eskiden, çok çok eskiden. Örf, adet, gelenek orada yaşardı. Edep, adap vardı, kardeşlik vardı. Eğitim, öğretimde ahlak hakimdi. Eskiden, eskiden, çok çok eskiden.